Merhaba arkadaşlar. Bugün size Neutrogena'nın Soothing Clear serisinden bahsetmek istiyorum. beş gündür kullanıyorum. Şimdi biraz kullanımından bahsetmek istiyorum. Önce eğer varsa makyajımızı micellar ile temizledikten sonra köpük temizleyici ile ıslak cildimizi masaj yaparak köpüklüyoruz. Ardından duruluyoruz. Ondan sonra yağsız nemlendiricimizi sürüyoruz. Sonra ise tonikle spreyimizi sık mis gibi ferah bir cilde kavuşuyoruz. Günlük kullanıma uygun. Kısa sürede bile düzenli kullanımda zerdeçal mucizesine tanık olup cildim pamuk gibi oldu. Zerdeçal çok değerli bir antioksidan, yaraları iyileştirdiği de görülmüş. Yüz maskeleri de sürekli yapılıyor, çok tercih ediliyor. Günlük rutinimize zerdeçal eklediğimiz için çok mutluyum. Sağlıklı bir cilt istiyorsak tabii ki en başta içeriği temiz, doğal içerikli cilt bakım ürünlerini mutlaka kullanmamız gerekiyor. Bu seride de mineral yağ, silikon ve sülfat içermediği için çok ilgimi çekti. Her sabah micellar hariç üçlü setimi kullanıyorum. Bu sabah da kullandığım için videoda size elimde göstermek istedim. I G T V videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.